Tüfeğim omuzuma, o mu lazım mı lazım? Ya bak esayım valim, bana bir ruhsat lazım. Ana bana vay bana, kül oldum yana yana. Vallahi silah ruhsatı verecek misin bana? Dere güzel lagayı, mor menekşe kokayı. Bakın bizim de valim ne de güzel bakayı da ne de güzel bak. Ya gidi benim başkan, seni çok seviyorum. Yaylanın soğuk suyu deldi bağrımı deldi. Yaylanın soğuk suyu deldi bağrımı deldi. Sayın o bizim valim, hoş geldi sefa geldi. Vallahi bizim vali hoş geldi sefa geldi. Ben bayırda duramam, inerim dize dize. Hoş geldin sayın valim, şeref da verdi bize. Sevdiğimin sözleri yüreğime tikili. Nasıl ekmeği yiyi sayın milletvekilim. Nasıl ekmeği yiyi sayın milletvekili. Ya Armut dalda asılsın, ya başkanım nasılsın? Armut dalda asılsın, Recai başkanım nasılsın? Bugünkü bu açılış internete atılsın. Bugünkü bu açılış internete atılsın. Saçını uzun örmedim, arasını bölmedim. Yakışıklı bir başkan hayatımda görmedim. Yakışıklı başkanım hayatımda görmedim. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Baban seni veriyor kız, harmana veresiye, funduğa veresiye. Anan seni veriyor da çaylara veresiye, oğul sevdiğim oy. Şeytan dedi Oflu'ya bu yarışma sayılmaz. Şeytan dedi Oflu'ya bu yarışma sayılmaz. Edeceği bir dövüş, bu iş ha böyle olmaz. Götürdüler değnekler, birisi tam 3 metre. Değneklerden ne biri sadece yarım metre. Şeytan kaptı uzunu, kısa kaldı Oflu'ya. Oflu dedi şeytana haydi bir boş odaya. Oflu kısa değnekle yapıştırdı kafaya. Şeytan uzun değnekle sallar sallar vuramaz. Oflu'nun karşısında ayaküstü duramaz. Şeytan dedi Allah'ım bana bela arattın. Madem Oflu var idi beni niye yarattın, beni niye yarattın? Madem Oflu var idi beni niye yarattın?